Merhabalar değerli takipçilerim. Bugün sizlerle damla çikolatalı kurabiye tarifiyle geldim. Oldukça yapımı kolay. En az 3-4 gün elinizde rahatlıkla bayatlamadan kalabilecek bir tariftir. İlk günkü yaptığınız güzelliği koruyacak bir tariftir. 200 gram margarinimi kasemde çatalımla eziyorum. Ezmiş olduğum margarin üzerine bir yumurtamı ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave edip sıvı malzemelerimi tekrar çatalla ezmeye devam ediyorum. Artık spatulamla devam edeceğim. Bir su bardağı pudra şekerimi ilave ettim. Bir su bardağı da nişastamı ilave ediyorum. Mısır ya da buğday fark etmez, hangisi elinizde varsa. Bir çay kaşığı kabartma tozumu da ilave ediyorum. Bir paket şekerli vanilin. Karıştırmaya devam ediyoruz spatulamla. Bir süre sonra spatulayı da bırakıp yoğurma işlemine başlayacağız. Eğer sizler isterseniz fındıkla, cevizle, kuru meyveyle de yapabilirsiniz. Toplamda 4 su bardağı un kullanıyorum. Ama 3 su bardağından sonra kontrollü karıştırmaya devam edelim. Unumuzun markasına, cinsine göre değişiyor kıvamı. Oldukça rahat toparlanan bir hamur oldu. Mutfağa yeni giren arkadaşlar da çok rahatlıkla yapabileceği bir tariftir. Eğer elinizde dondurma kaşığı yoksa istediğiniz aparatla şekil verebilirsiniz veya avuç içinizde yuvarlak yuvarlak şekillerde verip pişirebilirsiniz. Mutfakta çareler tükenmez arkadaşlar. Yeter ki yapmak isteyelim. Kalan unumu da ilave ediyorum. Toplamda 4 su bardağı kullandım. Su bardağı ölçümüz 200 milimdir. Klasik su bardakları kullanıyorum.
Hamurumuzu elimizden geldiği kadar yoğun bir şekilde yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel pastalarımız, böreklerimiz olacaktır. Kabartma tozunu da çok az kullandığımız için çok öyle pufidik pufidik kabaran bir kurabiye değildir. Bir çay bardağı damla çikolatamı da ilave ettim. Artık damla çikolatasıyla çok yoğurma işlemi yapmayacağız. Sadece eşit dağılmasını sağlayacağım. Hamuruma damla çikolatamı eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Bu aşamada çok bekletmeyin arkadaşlar. İçerisinde damla çikolatası erimeden şekillerimizi verelim. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir hamur yaptık. Aparattan da çok rahat çıkabiliyor. Fazlalıklarını mutlaka kenarlarından alın dondurma kaşığının. Bir tepsi dolusu kurabiyemiz oldu. Üstelik bu kurabiye 3-4 gün rahatlıkla beklediği için istediğimiz anda tüketme şansımız olacaktır. Artık fırınımıza gönderiyorum. Daha öncesinde ısıttığım 170 derecelik fırında 20 dakikadan sonra kontrollü bir şekilde pişirelim. Pişen kurabiyelerim tüketmeye hazırdır. Çocuklarımızın beslenmesine de gönül rahatlığıyla koyabiliriz. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle beğeni atmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bildirim zilini açarsanız benim tariflere çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.